Herkese yepyeni bir vlogdan selam canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, bir soracak olursanız bizler iyiyiz. Şimdi e, günlerden pazartesi, biliyorsunuz artık tekrar günlük rutine geri döndük. Yani günlük vloglar atıyorum işte. Cumartesi dışında. Allah kız ne biçim bağladım. Neyse. Ee, ben şimdi spora gidiyorum. Spor kıyafetlerim altımda. Ayakkabımı giyeceğim sadece. Spor ayakkabılarım da burada zaten. Bunları yeni almıştım. Temiz. Hep böyle çantamda götürüyorum. Orada da böyle hani şpintler oluyor zaten. Hani oraya kilitliyoruz eşyalarımızı da e, full orada bırakamıyoruz. O yüzden hep böyle taşıyorum ama sıkıntı değil yani. Hiç ağır da değil. Şöyle spor çantamda tabii ki de olmazsa olmazım su şişem. Bunu da doldurdum. Ayakkabılarımı koydum. AirPods'larımı alıyorum. Ee, ve telefonumu. Başka da bir ihtiyacım yok. Ha bir de havlu koydum küçük bir tane. Ee, o şekilde spora hazırım. Böyle gideceğim, sporumu yapacağım. Bu arada Akif evde. Saat şu an bu arada iki buçuk. iki yirmi geçiyor. Ben yeni başlıyorum vloga. Ee, Akif bugün erken geldi iş yerinden. O yüzden e, ben şimdi gidiyorum. Sabah baya böyle halsizim. O yüzden sabah gidemedim. Normalde sabah gidecektik. Olmadı. Şimdi gidiyorum. Ee, saat üçte de zaten biliyorsunuz Zeyd Mirza çıkıyor ama Akif evde olduğu için o konuda şu an bir stresim yok yani. Akif alacak Zeyd Mirza'yı. Ben de gideyim sporumu yapayım. Hemen şöyle ayakkabılarımı da giyineyim. Ee, ondan sonra çıkalım evden. Ne giyelim ne giyelim. Şu aksları giymeyeceğim. Üstüme uymuyor şu an şu spor ayakkabılarımı. Bu arada bu New Balance beş yüz otuz numaralı ayakkabı. Aldığım günden beri non stop giyiyorum gerçekten. iki senedir var. Çok rahat ve yeni bir rengini sipariş ettim. Gelince gösteririm. Yani bu ayakkabının rahatlığını gerçekten hiçbir ayakkabıda alamıyorum yani. Bunun garantisini verebilirim. Çok seviyorum yani. O yüzden başka rengini de aldım. Böyle şimdi çıkalım.
Ben tekrardan eve geldim. Dolu dolu bir spor günü geçirdim. Yani o kadar iyi geldi ki şu an kendimi çok daha iyi hissediyorum. E, çünkü sabah bayağı böyle ağır uyandım, ödemli uyandım ve e, iyi hissetmiyordum ki böyle spora bile aslında motivasyonum yoktu. Ama gidince zaten bu durum direkt değişiyor yani. Hani ısınmaya başladıktan sonra iyi ki de geldim diyorsunuz. Yani bu gerçekten böyle. O yüzden şu an çok rahatım. Geldim tabii ki de direkt duşa atladım. Şöyle kendime geldim. Saçlarımı şimdi hemen açmayacağım. Çünkü bir evi çektirmem lazım. Hızlıca bir süpüreceğim. Bir de e, çamaşır çalıştırdım hemen işte spor kıyafetlerimi vesaire. Annem sen taşıma onu. E, çamaşır sereceğim sonra. Ama telde de birkaç çamaşır var. Sabah kaldıracaktım aslında. Ama e, şey biraz nemliydi. Şu an baktım kurumuş. Önce onları kaldıralım. Ondan sonra da evi süpürelim. Siz de zaten benimle e, yapacaksınız. Size de kolay gelsin. Evet annem. Uy.
Arkadaşlar, ne yapıyorsun? Arkadaşlar beni göremiyor.
Görebiliyor.
Bunu göremiyor bak. Uzaktan göremiyor beni.
Bak dur sana çevireyim. Bak görüküyor.
Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar, ben ne yapayım bir şey? Ben ne yapayım bir şey? Bir şey yapıyorum. Ama ben bunu tamir ediyorum.
Evet, evimi süpürdüm. Şimdi bir kahve içeceğim. Kendime bir kahve yapayım. Ee, çamaşırı zaten fazla yoktu. Sadece sermem lazım. O da bir yarım saati var. Bir yirmi veya otuz dakikası var. O sırada dedim bir kahve molası vereyim. Bir koltuğa oturayım. Biraz bir dinleneyim yani. Ee, evet. Onun dışında ne yemek yapacağım bugün inanın hiçbir fikrim yok. Yani hiçbir şey düşünmedim. Bir gram yani bir düşüncem yok şu anlık. Hani şu an stres etmememin <laughs> nedeni de böyle rahat olmamın nedeni. Ee, Akif bugün erken geldi ya, saat iki gibi ben ona kahvaltı sofrası hazırladım. Yani böyle sucuklu yumurtasından tutun peynirinden zeytininden öyle bir e, sofra hazırladım ona. O yüzden şu an ikimiz de hiç aç değiliz. Zeyd Mirza da zaten kreşten sonra atıştırdı. Ee, bakalım ya, saat daha beşe geliyor. Saat yedi gibi yeriz herhalde. Ama bir düşüneyim önce ne yapacağım, ona göre artık bakarız. Bu arada saçlarımı da taradım. Ee, öreceğim birazdan. Hiç şekillendirmeyeceğim. Direkt öreyim dedim ıslakken. Zaten bugün daha bir yere çıkmayacağım. Yarına da saçlarım güzel olur. Şöyle kahvemi yapayım mis gibi. Nescafe. Ay bir vazgeçemiyorum şu Nescafe'den. Daha doğrusu süt tozundan vazgeçsem iyi olur ama işte. Şu an kokusunu alabilseniz var ya. Ah çok güzel. Neyse ben biraz bir keyif yapayım bir yarım saat. Sonra saçlarımı örürüm. Ondan sonra çamaşır sereceğim. Sonunda bakarız ne yapacağımıza. Hadi bakalım. Gel. Oğlum oy. <laughs> Oğlum mislendi, parklandı.
Bir daha.
Evet.
Gel. <laughs>
Bir daha.
Zit.
Bir daha.
Hadi gel önce bir kafanı şöyle kurutayım havluyla gel bir.
Bir daha yapalım. Peki.
Hadi. Robot adam. Sen robot musun yoksa?
Hayır. Orada adam orada dışarıda.
Hangi adam?
Dışarıda kadın var ya öyle yapıyor.
Ha, öyle mi yapıyorsunuz?
Ba- başka kadın.
Tamam hadi gel üstünü pijamanı giydirelim. Oğlum. Hı. Bak arkadaşlar görür seni. Bak bana.
Arkadaşlar görüşmek üzere ama.
Hayır öyle yapma. Çıkarma görmesinler. Böyle.
Yok.
Hı. Gel yanıma. Şuradan.
Tamam.
Otur çorabını giy.
Arkadaşlar ayağımı göre.
Hı.
Ayağım.
Ayağını görsünler oğlum, ayağından bir şey olmaz.
Ay
Evet. Gel saçını kurutalım.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Gel. Ne yapıyorsunuz?
Çikolata, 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 çikolata.
Kaldır kafanı. Kafanı kaldır.
Alın giyeceğim.
Yarın mı giyeceksin diğerini?
Bunu giyeceğim ben.
Tamam annem, giyebilirsin. Herkese günaydın arkadaşlar. Hava yine kasvetli. Ay karanlık, yağmur yağmış, rüzgarlı ve ayılamıyorum gerçekten.
Anne abi giydi
Bakın. Zeyd'i şimdi kreşe götüreceğim. Değil mi annem? Kreş zamanı.
Bu çirkin ama.
Sen uykunu aldın mı?
Evet.
Ben alamadım ama.
O zaman sen de annerim.
<laughs> Ay Zeyd, resmen sesim gitmiş ya.
Sen
Herkese günaydın tekrardan canlar. Bugün ikinci gün de bugün yükleyeceğim zaten videoyu. Ee, evet, sabah uyandık. Zaten gördüğünüz saçlarımı dün örmüştüm böyle dört tane. Ee, Zeyd Mirza'yı dün giydirirken bayağı böyle komik duruyordu ama e, en azından sonrası güzel oluyor yani. Bakın, yani iki tane örünce de tabii dalgalanıyor ama böyle dört tane örünce daha yoğun oluyor bence ve daha kalıcı oluyor. Ee, saçlarımı açtım, sonra işte Zeyd Mirza'yı hazırladım, giydirdim, kreşe bıraktım. Şimdi eve geldim. Aslında hava yine o kadar kapalı, o kadar böyle modumu düşüren bir hava ki yani kesinlikle motivasyon vermiyor bana böyle havalar. Benim böyle motivasyonum hani gelmesi için güneşli bir hava olması lazım. Ve artık ne yazık ki kış ayına giriyoruz yani. Hani tamam sevmiyorum değil ama yaz insanıyım yani, bunu net diyebilirim. O yüzden böyle kendi kendime motivasyonumu yüksek tutmam gerekiyor. Her neyse, ben bir şey diyecektim. Ne diyecektim? Aslında biraz motive olabilirim şimdi. Çünkü e, daha demin uçak biletleri aldım arkadaşlar. Bana, Akif'e, Zeyd Mirza'ya. Bir de otel ayarladım. Yakın zamanda uçuyoruz canlar Türkiye'ye. Aslında aylar aylar önce planlanan bir şeydi. Fakat biletleri bugün aldık. Yani net değildi, hani niyetliydik ama e, net bir şey yoktu. Ee, İstanbul'a uçuyoruz. Biliyorsunuz annem de haftaya uçuyor. Biz ondan birkaç gün sonra uçacağız. Ee, annem zaten ameliyat için gidiyor. Hani kol ve bacakları, aynen onları işte yağ aldırmak için gidiyor. Sara'yla beraber. Biz de ondan birkaç gün sonra gideceğiz. Ee, hani fazla kalmayacağız. beş gün kalacağız ama yine İstanbul için bence beş gün yetiyor. Zaten Zeyd de yanımızda olacağı için hani en son birinci ayda da zaten gitmiştik. O yüzden dedik ki beş gün yeter. Bir de bizim tam gittiğimiz zamanlarda da hem böyle ne bileyim annemin yanında da olurum diye düşündüm. Veya beraber takılırız. Çünkü ameliyattan sonra da zaten kendisi de yürümesi gerekiyor. O yüzden beraber takılır, takılırız ve e, aynı oteli tuttuk zaten. O yüzden çok seviniyorum gerçekten. E, annemlerle beraber orada olacağım için. En son annemle ne zaman Türkiye'de oldum? Herhalde iki bin yirmi iki. Aynen bundan tam iki sene önce Antalya Oteli'nde beraberdik. O yüzden seviniyorum açıkçası. Bunu da buradan size belirteyim dedim. Yakın zamanda İstanbul'a uçuyoruz ve bol bol vloglar gelecek. Buna emin olabilirsiniz. Günlük tabii ki de çekeceğim. Ama e, kamerayla biliyorsunuz tatilde çekemiyorum maalesef. Artık telefonla çekeceğim.
Ee, ve dolu dolu vloglar çekmeye gerçekten sabırsızlanıyorum. Bir sürü restoran denemek istiyorum. Ee, tatlılar. Ay en çok da böyle Dubai çikolatasına seviniyorum. İyice kafayı bozdum. Ve abartısız size yemin ederim bugün rüyamda ilk defa Dubai çikolatası gördüm. Yani rüyamda bile yiyordum, deniyordum yani böyle bir şey olamaz. Böyle bir saplantılık olamaz. <laughs> Yani böyle bir aşk olamaz gerçekten. Ee, orada da böyle şey var ya, İstanbul'da bir ünlü bir pastane var. Ceviz ağacı mı? Herhalde ceviz ağacıydı, yanlışım olmasın ama oranın Dubai e, çikolatası da bayağı meşhur. Onu denemek istiyorum. Görüntüsü zaten aynı böyle o Dubai'nin hani meşhur olan çikolatası gibi, işte boyalı falan önü. O yüzden aşırı merak ediyorum. Hiç hazır yemedim. Hep kendim yaptım. E, çünkü yoktu yani, öyle hiç bulamadım veya online almak istediğimde genelde tükenmişti. O yüzden İstanbul'da buna hazır olun. Bol bol yeme içmeli, gezmeli vloglar gelecek. Yani takipte kalın. Ee, bu şekilde size de söyleyeyim dedim. Çünkü bileti almadan önce demek istemedim. Hani sonra kararımız belki değişirdi veya ne bileyim araya bir şey girerdi, gidemezdik. O yüzden e, netleşince söylemek istedim. Daha önce galiba bahsetmedim hiç, bilmiyorum da şu an fixlendi. Tam e, oteli ayarladım. Otel annemgilinkiyle bir zaten, bir de uçak biletlerimizi aldım. Çok seviniyorum. Haftaya inşallah uçacağız. O şekilde bunu da buradan söyleyeyim dedim. Onun dışında evdeyim. İşte yine çamaşır serdim dün. Bakın dün kaldırdım, sonra tekrar serdim zaten. Onlar kuruduysa onları kaldırırım. Sonra süpür, sil, yani günlük rutinler aslında. Ama ben bu videoyu bugün yüklemek istediğim için sonra yeni bir vlog başlayacağım. Hani günlük e, geldiği için artık. Bunu da buraya ekleyeyim dedim. Umarım e, vlog hoşunuza gitmiştir. Eğer beğenirseniz, yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın ve bir dahaki vloglarda görüşelim.